Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı kombini yapacağız. Ee, şey almıştım. E, paketi almıştım şu şey paketinden. Şimdi yılbaşı için kombinimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şimdi ten rengimizi birazcık şöyle bir şey yapalım. Bu mu? Bu mu? Bu. Bu olsun. Yürüyüşlerden bu yılbaşına en uygun olan ama alamıyoruz maalesef ki. Biz de bunu yılbaşı kombinimiz için seçtim. Hmm, saç olarak yani değiştirsek mi? Saçımı değiştirmeyeceğim. Veya saçımı şu mu yapsam? Bunu sarıya boyatabilirim. Yok, bu kalsın. Evet, yılbaşı için burada bu olsa bu. Hmm. Bir dakika, üst olarak şunu mu seçsem acaba? Bu mu, bu mu? Bu. Hmm. Alt olarak bu olsun. Hmm, bunu takalım arkadaşlar. Bu arada bir yandan kestane yiyorum. <laughs> Bunu takalım. Yılbaşında bu kombini giyeceğim. Gözlüğümüzü takalım. Bir tane gözlük takalım bence ama yani. Takmayalım mı? Hmm. Takılabilecek bir gözlük. Şu. Bu olsun. Evet. Hmm. Evet arkadaşlar, bunu hemen kaydedelim. Bir de normalde kullanmak için şöyle yüzümü değiştirip normal şimdi kullanmak için.
Sanki böyle değil de böyle mi yapsaydık acaba? Bunu ne yerine kaydetsem? Bunun yerine kaydedeceğim. Evet arkadaşlar. Çok güzel oldu. Bu videoda yılbaşına hazırlık videosu. Köpeğimiz Corgi köpeği. Yılbaşı petimiz bile var yani. Şuna bir tane şey alalım. Şöyle üşümesin. Çok komik oldu. Hmm. Üşümesin diye bunu mu alsak? Evet arkadaşlar, bunu alacağım. Şimdi evimizi yılbaşına uygun bir ev yapmak isterdim. Dışını öyle yapalım. Yapamam çünkü Uğur ve Jane'i bu evde çekiyorum. Hmm. Ama yılbaşını şu evde yapabilirim. Değil mi? Güzel olur. Hem küçük böyle sıcacık bir ev. Yılbaşında bu kombini kullanacağım arkadaşlar. Çok güzel oldu. Ve hemen basalım. Şimdi ilk dışı boyayalım. <clears throat> Ya boyayamayız. Benim istediğim tarzda bir şey yok ki burada. Yılbaşına uygun hiçbir şey gelmemiş.
Jingle bell, jingle bell, jingle all the bell. Evet, yani böyle olabilir. Biraz çirkin oldu. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar oluyor. Yılbaşını bu minik evde geçirelim. <laughs> Güzel oldu. Şimdi ağaç olarak. Hayır, böyle ne bileyim, böyle yılbaşına özgü böyle ağaçlar falan isterdim mesela, yani öyle diyeyim. Burada bunu değil de şunu kullanalım. Ağaç olarak bu ağaç. Bu olsun. Yılbaşında şöyle bir şey olabilir. Yılbaşında şimdi evimizi yapalım. Oy. Evet, ev olarak şimdi yerleri, zeminleri yapalım. Yerler. Hmm, böyle. Bu, böyle çok güzel oldu. Ya bir dakika, şuna da bakalım. Yok. Böyle çok tatlış böyle gibi oldu böyle. Ne bileyim. Ha böyle mi? Böyle mi? Böyle e, şeyleri yaparız. E, böyle duvarları. Aa, böyle çok samimi durur. Hmm. Mucizevi. En iyisi. Ay böyle çok güzel oldu. Böyle olsun. Yerleri ahşap yapabiliyor muyum? Ya hayır, yerleri, yerleri istiyorum, yerleri. Zemin. Zemini böyle yapabiliyorum.
Böyle ahşaptan samimi bir şeyler çok güzel olurdu ya. Of, neyse. Şunu yapalım biz. Veya pembe. Şu olsun. Duvarları böyle yılbaşı temalı yani istiyorum. Ya duvarları böyle yapalım. Yerleri şey yapalım. Yerleri bir dakika. Yerleri şu yapalım. Nasıl oldu? Bu. Bu güzel oldu sanki. Bir dakika şuna da bir bakalım. Yok. Bu güzel oldu. Biraz sade hani olsun istiyorum. Pencereye gerek yok ya. Şurada var aslında, o yüzden. Ya ama yılbaşında bir dışarıyı tekrardan bir şuradan da izleyebilirler değil mi? Öyle. Olmaz diğer türlü yani. İzlemeden olmaz. Ne yapalım? Şuraya şömine, şömine evet. Şöminesiz olmaz arkadaşlar. Yılbaşı şömine olmadan geçiremezler yani. Bizim evde şömine yok ama neyse. Ee, ya bu aralar zaten zaten eski çağda değiliz. Şömine çok fazla kullanılmıyor. Ama yani olsun isterdim. Böyle mi? Bu böyle mi acaba? Neyse. Böyle herkes burada ısınsın ortada. Veya bir dakika şurada olsa daha mı güzel olurdu? Şu camları kapatmak istiyorum aslında. Sadece şurası olsun istiyorum. Acaba öyle bir öğe var mı? Bakayım. Temel öğelerden. Şunu, oy bu ne? Çok bir şey olur ya. Şurayı da şuna kapatabiliriz diye düşünüyorum. Heh. Ne oldu mu? Oldu. Güzel oldu. Şimdi şuraya bir oturma alanı yapmak istiyorum.
Yani yılbaşında böyle <clears throat> şeyde pencerenin yanında oturursunuz diye. Ama buraya oturacak, altına oturmalık bir şey koymam lazım. Şuraya hani oturuyormuş gibi. Olacak mı acaba, deneyeyim bir. Olmazsa kaldırırım. Yatak gibi durdu. Deneyelim hemen. Otur. Otur. Oturdu. Hmm. Yani oldu. Güzel oldu. Hmm. Şimdi. Hmm. Pufla, puflardan puf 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 puflardan ve şu çok güzel ya. Keşke yirmi beş elmasım olsaydı. Kesinlikle alırdım bu arada. İkincisi de varmış bende bunun. Şimdi yılbaşında televizyonu kaçırmak olmaz şimdi yani. Olmazsa olmaz. Bir dakika, şey evine, evindeki eşyalar gidiyor mu? Yılbaşı, ay, e, Uğur Böceği'nin evindeki eşyalar. Bakayım. Girelim ve bakalım. <clears throat> Hmm, gidebilir. <sighs> Nasıl yapacağız? Ben de farklı televizyonu kullanırım. Öyle olur herhalde. Ay, o öyle olur herhalde diye düşünüyorum. Tam bir yılbaşı evi gibi. Tam bir yılbaşı evini yansıtıyor biraz daha olsa. Yani. Elektronik eşyalardan şunu kullanırım. Yani. Yılbaşı, heh. Yılbaşı evi yapacağım. Gel buraya televizyon diyecektim. Tam da ama oldu.
Şimdi şuraya da oturma yerleri yapacağım. Robot süpürge şuraları süpürsün birazcık. Yılbaşında evde dolanıyor ama hadi kızmayalım yine. <laughs> Şu nasıl olur? Oturmak için çok büyük. Ay küçük. Büyük diyorum. Hmm, şunu koyabilirim. Ha, o kadar da kötü değil. Bir tane var. Evet, bir tane varmış. Nasıl yapacağız? Ee, şu sandalyeden kullanayım ben. Biraz o zaman. Yemek masası. Yap. Yemek masası lazım yapmak için. Arkadaşlar. Şöyle birazcık şuraya yukarılara böyle mi yapsak acaba? Ne dersiniz? Evet, şöyle yukarılardan falan izleseler. Televizyonu. Bir şöyle sonra yukarı doğru yukarı. Evet. Şunu bir de üstte biraz daha üstte koyalım. Ya koyabiliriz. Gerçekten mükemmel oldu. Harikulade arkadaşlar. Hiçbir şey, kimse hiçbir şeycik diyemez bu sanat eserine arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki yani. Arkadaşlar bir tane yemek masası lazım. Evet, bunun gibi bir şey. Yani şurada yemek yerler. Kimler? Bizler. <laughs> Şurada mı yerler? Şurada mı yerler? Orada yesinler. Buraya çocuklar için oyun alanı yapıyorum. Yaparım ama. Yaparım. Ben de çoğunlukla zaten bu evin kalacağını düşünüyorum. Çünkü adı nedir? Hmm, Uğur Böceği'ni çekeceğimiz zaman sadece zaten onu çıkartıyorum yani. O yüzden şöyle.
Evet arkadaşlar. Şu, aa bir dakika, aklıma çok güzel bir fikir geldi gibi. Yani gibi oldu. Bir dakika bir şey bakacağım. Sadece mum olsun. Ya Cadılar Bayramı gibi olmasın. Bir masayı değil ya. Hay çıldıracağım. Let it go, let it go. Engel olamıyorum. Let it go, let it go. Yemek bunlar veya kutu oyunu falan diye düşünün arkadaşlar. Yani öyle düşünün arkadaşlar. Çocuklar için yer yapacağım birazdan. Video çekiyorum. Ben de şunlar da var ama onlar şey evine, Uğur Böceği'nin evine koymuştum. O yüzden onları çıkartmayacağım oradan. Şimdi bunu alalım bir tane. Şöyle koyalım bir tane. Marketten al, pazardan aldım bir tane, eve geldim bin tane. Hmm. Nedir? Portakal mı? Yok, nar değil mi? Portakal, na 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 na. Ya gelsene. Çıldıracağım Allah'ım. Şimdi çocuklar için oyun alanı yapalım arkadaşlar. Annelerinin yılbaşında babalarının başlarının etlerini yemesinler. İyilik yapıyorum yani. Hani başlarının etlerini yemesinler diye iyilik yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Ben çok düşünceli bir insanım. Yani kesinlikle ama kesinlikle kendim orada oynamak için yapmıyorum yani. Kesinlikle öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani lütfen.
Bunu buraya koymayacağım. Çocuklarını alıyorum, şuraya koyacağım. Bu kuştan her yer, bu ağaçtan her yerde olacak. İlk defa iglo, iglo mudur nedir? İglo evini bu kadar çok dolduruyorum yani. Tıkım tıkım doldu arkadaşlar. Yani o kadar zaten şimdi tamam. Çocukların yer, yerini de yapacağım, bitecek arkadaşlar. O kadar acık kaldı. O kadarcık yani. Sadece o kadarcık. <laughs> Bu ne? Ay şunu al, alacağım. Alacağım bunu bu arada. Gerçekten. Girenler için. Yeni girenler için alacağım. Aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Vatana millete uğurlu olsun. Hala bir şey bilmiyorum. Neyse. Hiçbir şey bilmiyorum ama. Bundan zaten bir şey. Bundan da alakası yok zaten. Ahşap. Ahşap da alamıyorum. Of ya. Aa bir dakika. Sadık dostlar için bir yer de yapabilirim yani. Şuraya. Evet, burayı onlar için yapabilirim. Şimdi biraz da Uğur Böceği evine de bakalım bir şey gitmiş mi diye. Gittiyse çok üzülürüm bu arada ama iki saat uğraştım onun için arkadaşlar. Uğur Böceği evini yapabilmek için. Gerçekten. Yatak, evet. Bir tane yatak koyalım petler için. Oy, koysana. Bir tane de sadık dost küveti. Ya. Şunu kaldırırım ben de. Ne oldu? Hih, ne oldu? Ya çocukların alanını yapamadım ben daha. Arkadaşlar. Çocukların yerini yapmam lazım. Bunu, bunu, bunu kaldırayım. Buraya çocukların için, çocuklar için bir şeyler yapayım.
İki tane daha eşya, koy eşya koyma hakkım var sadece. İki tane de şey koyarım. Hmm, nereden? Ne oldu böyle? Karanlık gölge. Domuz oldu. Bunu kucağıma aldım acaba. Ya hayır ya, bunu alacağım. Allah'ım. Sen sabır ver. Ee, ben zaten bu yüzden ev düzenlemiyorum. Habire bir şey oluyor. Çok gıcık şeyler oluyor bazen. O yüzden yani. <laughs> Kesinlikle şey yaptığım için değil. Hmm, şöyle. Oy yok artık. Hayır, orada mı yapacak çocuklar? Hı, burada yapsınlar. Allah Allah. Ya sınır tekrar doldu. Bunu kaldırıp oraya oyuncak koyacağım. Nerede onlar? Oyuncaklar. Şunu, şunu koyalım. Şunu da kaldırayım. Tamam. Arkadaşlar yılbaşı evim hazır. Şöyle. Bence bayağı güzel oldu. Ya şurası çok boş mu? Çok mu boş oldu? Yok, koyamıyorum hiçbir şey. Neyse. Bir şey olmaz o kadarcıktan da. Ev düzenlemem bitti. Hemen Uğur Böceği'nin evine bakalım bakalım bir şey gitmiş mi? Gittiyse gerçekten çok üzülürüm. İnşallah gitmemiştir. Hemen bakıyoruz. Her şey duruyor gibi yani. Giden bir şey yok. Aa, bunları biz koymuştuk. Ben bir tane almıştım bunlardan. Her için, her ev için kullanabiliyorum. Güzel. Aa, güzel, tamam. Yılbaşı evimizi çıkartalım biz arkadaşlar. Arkadaşlar yılbaşı evimiz çok güzel. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugün bu videoda e, yılbaşına hazırlık yapmış olduk. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.